Hi guys bro.
Manyak mıydı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki bin on dokuz yılında çekmiş olduğumuz
iki bin on dokuz değil.
iki bin on altı.
iki bin on dokuz.
iki bin on altı yılında.
Aç videoyu, aç videoyu.
iki bin on altı.
Evet.
Bu arada bir dakika.
Hayır iki bin on altı evet. iki bin on dokuz ne oğlum?
İyi izleyicilerimiz varsa şurayı göster bakayım, hatırlayacaklar mı? Şu anda ne yaptığımızı belki onlar biliyor, söylemeden bakalım anlayacaklar mı? Anlar.
Hemen yazın arkadaşlar ne çektiğimize.
iki bin on altı oğlum, ben iki
Tam
iki bin
bin on dokuz dedim.
bundan on sene önce, yaklaşık
on altı.
dokuz sene.
dokuz on
dokuz sene.
dokuz sene önce.
sene önce çektiğimiz
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber otuz lirayla gün geçireceğiz. Yani
ben on, Bilal on, Fatih on T L, on T L ile bir gün videosunun açılışının olduğu noktadayız arkadaşlar. Vay be, on sene lan.
gerçekten on sene. Hep şurada otururduk lan.
dokuz sene sonra şurada, şurada ofisimiz
Evet.
Şurada otururduk.
şuraydı. dokuz sene sonra aynı videoyu tekrar çekeceğiz. Bakalım o gün aldığımız şeyler bugün kaç para ve o gün aldığımız şey yerler, yani o gün video çektiğimiz yerler nasıl?
Ürünler.
Bakalım İstanbul ne kadar değişmiş on günde, on yılda.
Şimdi cebimizde herhangi bir para yok değil mi?
Limit yok.
Yok.
Sadece mesela evet mısır aldık mesela iki lira
O gün ne harcadıysak bugün aynısını yapacağız.
Vapura bindik.
verdik.
Vapura bindik, karşıya geçtik.
Ne kadar verdik işte.
Evet.
Şimdi ne
Mısır aldık, su
Evet.
kadar verdik?
aldık. Magnum mu aldın sen?
Yani iki bin on altı yılında
Magnum yemiştim.
Magnum yemiş.
on T L harcadığımız içeriye bakalım bugün ne kadar harcayacağız?
Aslanım.
Duygulandı.
Gel gel. Yeter tamam.
Hadi devam.
O gün Bilal'i hatırlıyorsunuz mu? O gün Bilal'i vapurla bırakmıştık Beşiktaş dönüşünde.
Geri gelip burada Magnum
Kadıköy dönüşünde.
Şurada.
yemiştik.
Bizi ağlamıştı falan.
Magnum dondurma.
Lan.
Vay be.
Vay anasını harbi ya.
Vay be.
Duygulanmamak elde değil. O videoyu araştırdığımızda hatırlıyorsanız vapura doğru gitmiştik.
Evet.
Buradan vapura kadar yürümüştük.
Şimdi full Acıbadem'in oraya ineceğiz.
Ve ilk harcamamızı vapurda yapmıştık.
Vapura neden yürüdük? O gün cebimizde gerçekten paramız yoktu.
Para yoktu aynen.
Vapura kadar yürüyüp
Bugün de aynısını yapacağız ama.
Yürüyelim.
vapura kadar yürümeyiz.
Yürüyelim.
Bir yerden
Taksiye binmek falan
Beşiktaş'a kadar.
sonra taksi.
yok.
<laughs>
Aa, taksiye bindim o zaman o gün fark... Hayır, olmaz.
Aa olmaz.
Oğlum taksiye binsen zaten.
Ama şöyle aslında binebiliriz.
<clears throat>
O günkü harcamalarımızı yapıp onlar bugün kaç para diye bakıyoruz.
Öyle tabii ki de yani.
Evet amacımız o ya.
Evet. Yani taksiye binebiliriz. Seyirciyi kandırmacaya gerek yok.
Aynen. Bu arada ileride e, bir noktadan daha geçeceğiz. E, o noktayı da bir geldiğimizde hatırlatalım. Hangi videonun
Atakan doğum yapmıştı orada şurada.
Hayır onu demiyor. Fulya oto yıkamada kışkırtma yapmışsınız ya bana.
oto yıkamada Bilal'e kışkırtma
Ha,
Onu diyor.
çekmiştik aynen.
evet.
Orayı da bir görelim.
Aferin lan, hatırlıyorsun ha.
Oraya bir görelim. <laughs>
Bu
Oğlum bir şey diyeceğim. O zamanki Atakan yirmi yaşındaydı. Şimdi Atakan'ın çocuğu var lan, altı aylık
Evet ya.
Ulan harbiden ha.
çocuğun var lan.
Çok şükür.
Çocuğun var lan.
Vallahi.
Size bir şey söyleyeyim mi değerli dostlar?
Zaman.
Gerçekten yaşlanmışız biz ya.
Beyaz T V hala burada.
Ertem abiler. Eskiden şu yola sığardık, artık sığmıyoruz.
Arkadaşlar.
Baksana.
Harbiden lan onu anladım şu an ne oldu?
Evet harbiden <laughs> söylüyoruz. Ben size bir şey söyleyeyim mi beyler?
Genişlemiş.
Ben yetmiş altı kilo olmuşum oğlum.
Oğlum nasıl zayıftık? Bak bir şey diyeceğim beyler. O videoda toplam kilomuz yüz kiloysa şu an üç yüz kilo.
<laughs> Aynen aynen aynen.
Gerçekten öyle.
<laughs> Öyle yani.
Be- benim şu an kilom, bak hayatımda ömrümde ilk defa bir kiloya geldim. yetmiş yedi kilo.
Ben şu an seksen...
Şakaları da yapardık o zaman. Bak bak tam geçmeye çalışırken sıkışırdık.
Geçsin oğlum.
Geç bir. Ha?
Oğlum.
Orada bir kahkaha patladı.
Ne olacak ki şimdi? Nasıl kurtulacağız ki?
Nasıl ki? Bunları da yapardık. Ne, ne olacak şimdi? <laughs>
Peki bir şey diyeceğim.
Görüyorsunuz değil mi?
Vapur fiyatından haberi olan var mı hiç? Vapura bilen var mı son zamanlarda?
Ee, vapura Atakan biniyor.
Reis kırk lira.
kırk lira mı?
kırk lira.
Hı hı.
kırk lira.
üç kişiden yüz, yüz yirmi yapar.
Her gün git gel desen seksen lira. Her gün gidip gelsen bir ay boyunca iki bin dört yüz lira.
Bu arada o gün
Oğlum aylık iki bin dört yüz lira sadece vapura gidiyor.
Bence gidip bir bakalım.
o gün o gün harcadığım şeyler otuz T L. Çünkü on on ondu. Yani bugün toplam yapacağız ya.
Aha.
Yani o günkü otuz T L'lik şeyler bugün kaç para olacak yani, anladın mı? on T L değil.
Evet zaten şöyle mesela mısır on liraydı.
Evet.
Biz üçe bölüp almıştık.
Evet.
Aynen.
Ah ah ah.
Aha geldik.
Şurada mantıcı vardı. Acayip güzeldi.
O mekana geldik.
Mantıcı, bir de şurada her sabah kahvaltı yaptığımız.
Aa, komşu fırın vardı orada.
Evet.
Aa burayı kapatmışlar. Ha yok şurası.
Yok yok aç.
Gel bir girelim ya.
Gel gel gel.
Adamlar.
Bakalım.
Selamünaleyküm. Bizi tanıyor musun?
Abi biz burada bir yıllar önce bir video çektik.
Yıllar önce şurada video çekmiştik biz, biliyor musun?
Hatırlıyor musun gerçekten?
Arkadaşı yıkadık da burada biz.
Bak şimdi ben öldüreceğim.
Arkadaşı burada yıkamıştık da biz yıllar önce. <laughs> Burada yatırmıştık, şurada yıkamıştık ulan. on yıl oldu ya.
Harbiden lan.
Ulan bir an bir an dedim no tekrar mı dedim ya, anladın mı?
Değil mi? Gerçek ne oluyor? <laughs> Gel gel bir bakalım ya.
Kumpasa mı geldik dedim. Bir ayaklarım elim, elim ayağım çözüldü bir.
Anılar.
Teşekkür ettik. Sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşürüz, sağ olun. Kolay gelsin.
Oğlum Atakan elim ayağım boşaldı biliyor musun?
He.
Dedim aslında ki kumpasa mı geldim acaba?
Yine mi başladı?
Bekledin mi öyle bir şey?
Ne bileyim hani yalandan böyle orada bak, şey video, bu video bahaneymiş.
Aslında yapılabilirmiş ya.
Olabilirmiş bu arada. Bu video bahaneymiş de.
Bilal de istiyor biliyor musun kışkırtma?
Ya istemiyorum. İstemiyorum. Zaten kampta yaptıklarınızdan dolayı biraz sinirliyim size.
Makara ya, makara.
Abi kampı sen
Aa, hala unutmamış görüyor musun?
Abi makara mukara abi olur mu oğlum? Ben kampa
Anasını.
kışkırtma değildi ki oğlum, o makarasınaydı zaten.
keyfe gidiyorum lan. Ya abi istemiyorum öyle şey. Yapmayın, istemiyorum.
Reis iki yıl oldu ya.
Yok yapmayın abi, istemiyorum ben. Ben artık huzur istiyorum. Huzur, huzur, huzur.
Gel ya abi çekelim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bundan on sene önce hatırlıyorsanız buradan vapura on beş dakikada falan gitmiştik. Ama şu an başladığımız yerden şurası bir yüz metre. Toplam kırk dakika oldu. Çünkü on sene önce kimse bizi tanımıyordu.
Gerçekten.
Çok şükür diyelim. Bugün sürekli bizi yollarda durdurup
Kendimize bir alkış.
Alkışladım.
kendimize bir alkış.
Vallahi alkışladım.
Bu detay önemli.
Evet evet. O zaman da gelip bu
Ben şunlarla oynamıştık,
Para
topları, bu toplarla
şunlarla.
oynamıştık.
oynamıştık. Hatırlıyor musun?
Ey gidi ya.
Onlar.
O toplar hala aynı yerde duruyor.
Bak şimdi o topların ağzını kapatmışlar. Ramazanlar bitti abi.
Ramazan ne alakalı?
Ramazan'da atıyorlar ya bu topları oğlum.
Allah Allah.
Evet.
Ciddi misin ya?
Hayır hayır, savaş, savaş anında.
Ramazan'da çalışıyor bu toplar. Tabii canım.
Toplar burada.
Hadi ilk harcamamızı yapalım.
Ne alacaksın?
Vapura bineceğiz.
Hadi binelim.
Vapura bineceğiz. Ama şurada bir simit var. Gel simitçiye de bir girelim.
Reis,
Bir simitin de fiyatını öğrenelim ya.
Alıyor musun?
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Simit ne kadar abi?
vapur kalkacak üç dakika o yüzden.
yirmi lira.
yirmi lira. Süper.
Simit yirmi lira.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın. Gel.
Ne zamandır vapura binmedin Bilal? Bir anlatabilir misin bana?
En son belki de o videoda binmişimdir. Yok lan, hayır hayır hayır.
Oha!
Gene video çektik, bir sürü video çektik. Vapurlara falan bindik ya.
Karşıya geçmesi ne kadar sürüyor? yirmi yirmi beş dakika.
yirmi dakika falan, yirmi beş dakika.
Süper. Bir oyun var da oyunu oynayacağım ben vakit geçmek için.
Hadi gel.
Koş koş koş!
Kaç para var içinde?
bin dört yüz elli üç T L.
İstanbul kartınızda kaç para bak.
Oha, nereden buldun lan sen?
bin dört yüz elli var bassın.
Bende var.
Bassana.
Tamam bir dakika.
<laughs> Bas nerede mi?
O, o şuraya Q R okusana oğlum.
Aa otuz sekiz.
Kaç bastık? otuz sekiz mi?
otuz sekiz on bir.
Evet, otuz sekiz çarpı üç yapıyoruz hemen.
otuz sekiz virgül on bir çarpı üç. Arkadaşlar şu an ilk harcamamızı yaptık.
Ne yaptı?
yüz on dört virgül otuz üç
yüz on dört.
Tamam hadi.
T L. yirmi dakika mı sürüyor dediniz?
Evet videoya.
yirmi beş.
Bir oyun var. Bir oyun oynayalım beraber. Fatih
Ne oyunu?
Ya
sende var mı?
Var.
tutturdum bir oyun oyun diye. Tamam oyna.
Goal Battle var değil mi sende?
Goal Battle var.
Tamam hadi gel. Biz Goal Battle oynayacağız. Sen şurada oyna Bilal anca.
Bu arada senin beni Goal Battle'da yenebilme ihtimalin yok.
Ben galibiyet serisi var mı serin?
on yedi.
Sen ciddi misin şu an?
Galibiyet serim on yedi.
Şaka mı yapıyorsun?
on yedi maçtır yenilmiyorum.
Galibiyet serisi önemli biliyorsun değil mi? Galibiyet serisi nerede gözüküyor?
on yedi galibiyet serim şurada bak.
Nerede gözüküyor? on yedi galibiyet serisi.
Ya bu hafta boyunca en çok galibiyet serisine sahip olan birinci kişiye iPhone on altı Pro, ikinci kişiye PlayStation beş, üçüncü kişiye de tablet veriyorlar.
Tamam. Evet.
iPad.
Vay anasını ya.
Adamın çarını gördün mü?
Bu arada e, kaybeden herkese dondurma ısmarlıyor. Finalde ısmarlıyor yani.
Tamam.
Defans.
Pas. Uy.
Şöyle bir.
Dümdüz geldi attı ya.
Karakter, çar çar hepsi açık.
Ayı ayı ayı. Aç, açtın değil mi? Bak bak bak.
bir bir.
Gördün mü alev topunu? Aldın mı alev
Özel
Aldım aldım aldım.
topunu?
yetenek o, özel yetenek.
Özel yetenek. Reis bunda strateji önemli biliyor musun?
Çalım.
Şöyle geliyor.
Çalım aktı reis.
Hmm, şöyle iki bir.
Reis. Çalıma bastın mı tık tık atıyor ki ileri atıyor kendini.
Önüm boş, niye çalım atayım? Zaten çalım atayım.
Özel yetenek kullandı bu arada orada.
Uy. Fatih Yasin baskıya devam ediyor. Fatih Yasin sağ tarafta ilerledi. Fatih Yasin bir şut atacak mı? Vuramadı. Atakan Özyurt araya girdi. Atakan Özyurt hız, hızla hücuma çıkıyor. Çok harika bir müdahale.
Gole gidiyoruz.
Atakan Özyurt vuracak mı?
Gole gidiyoruz. Ona.
Kaleci.
Reis bütün dikkatimi dağıtıyorum biliyor musun şu an?
Bir daha Atakan Özyurt. Bir daha Atakan Özyurt kalecisine.
Bak gol yersem senin yüzünden.
Oy!
Bir daha vurmadı. iki iki.
iki iki.
İkimizin dondurması ısmarlıyor şimdi.
Evet, iki iki.
İkiniz bana dondurma ısmarlıyorsunuz. Hep bütün, bütün ekibe.
Ama toplu oynama benim yüzde elli bir, üç yedi. O analiz olarak ben öndeyim mesela.
Kardeşim sıkar sıkar.
Bu önemli değil ki oğlum.
Sıkar. İyisin.
Tamam, berabere. Bu arada değerli dostlar, sizler de açıklama kısmındaki linkten ve yoruma sabitlediğimiz linkten oyunu indirip bizlerle beraber oynayabilirsiniz.
Moralini biliyor.
Nicklerimiz şu şekilde: FAYASX, ATTO elli iki.
Ben bunu niye yenmedim? Ben bunu niye yenmedim?
Bir hafta boyunca en çok galibiyet serisine sahip olan birinci kişiye iPhone on altı Pro, ikinci kişiye PlayStation beş, üçüncü kişiye de iPad ödülü var. Bu arada ekranda görmüş olduğunuz kodu kullanan ilk bin kişiye yüz elmas ödülü var. Atakan sen kullanma kardeşim.
Bu elmaslar sayesinde de galibiyet serisini yükseltebilirsiniz beyler.
Bırak insanlar...
Galibiyet serim bozulmasın diye yenmedim seni bu arada. Kod neydi?
G B iki bin yirmi beş.
G B iki bin yirmi beş. Tamam.
Geldik bu arada. Evet, Kadıköy'de az kaldı ha.
Biz on sene önce vapura ikişer T L'ye binmiştik değil mi?
İkişer buçuk.
Hayır, iki buçuk.
bir yirmi beş, bir yirmi beş.
İki buçuk. Hayır, bir yirmi beş Atakan bir yirmi beş mi? İki buçuktu babacığım.
İki buçuk lira.
Şu an otuz sekiz nokta on bir T L.
Bugün otuz sekiz T L. O videoda iki buçuk T L'ydi. iki bin on altıda iki buçuk T L'ydi. Bugün otuz sekiz T L.
Peki iki bin on altıda dolar kaç T L'ydi?
iki bin on altıda dolar dört lira mı?
kırk lira otuz aynı civarda bir şeydi.
dört lira olması lazım. dört buçuk falan.
dört olamaz. üç ya da iki.
Yok yok dört değil de.
Şu an on katı mı oluyor yani? on, on beş katı da nereden baksan.
Vay anasını.
Şu an dolar otuz sekiz lira.
Ben bir elde atacağım, oynayacağım mı ben de gel.
Gel.
Bir elde benimle oyna la. Dur.
Yine ne kadar?
Sarhoş olsam ki bir daha yılmasam.
Şuradan şuradan şuradan. Merhaba. Benim karnım acıktı ya.
Şimdi ikinci harcamamız neydi?
İkinci harcamamız mısır mıydı, su muydu?
Mısır mıydı?
Simit miydi?
Su.
Su.
Su. Su.
Şuradaki simitçiden su alalım mı? Hayır, nereden aldıysak oradan.
Hayır, nereden aldıysa.
Nereden aldıysak babacığım?
Değil mi?
Nereden aldık biz? Starbucks duruyor mu lan acaba hala?
Duruyordur abi. Aa, çakal değil mi lan şu? Sen Kadıköy'ü iyi bilir misin?
Yok, çok iyi bilmem ama bilirim.
Ben bilmem mesela.
Bilirim ama çok iyi bilmem. Yani şey bilirim. Rıhtımdan modaya çıkarım, modada gezerim.
Bak on beş senedir İstanbul'da yaşıyorum.
Bahariye'ye...
Kadıköy'e kaç defa geldim? Sor.
Kaç defa geldin?
beş maksimum.
Beş.
Aynen.
Ben çok gelmişimdir ya.
Bilmiyorum, buraları hiç bilmiyorum mesela.
Hani oğlum burada halay çeken insanlar oluyordu.
Ne oğlum burası rıhtım değil ki burası. O rıhtımda.
İlk alışverişimiz su olacak sanırım. Sonra benim bir kazı kazan vardı.
Şurada bir marketten aldık galiba.
Sudan sonra kazı kazan mı var?
Sudan sonra kazı kazan var değil mi?
Aldın mı kazıkada?
Eyvallah rica ederim,
Rica ederim.
Şey, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
sağ olsun. İlk alışverişimizi şuradaki Starbucks'ın karşısından bir marketten su alarak yapmıştık.
İnşallah burada şeye denk geliriz ya. Kombinin kaç para videosuna denk geliriz.
Ben rezil olurum.
<laughs>
Kaç para kombinin? Gel bakayım kaç para kombinin? Ayakkabı kaç para? Nasıl
Bu ayakkabı iki bin on sekiz yılında almıştım. Bak yemin.
Kaç para? Gerçekten kaç para?
iki bin on sekiz yılında kaç para almıştım bilmiyorum. Pantolonu şeyden aldım. Şarkıcı var ya bir tane.
Kim ya? <laughs> Tamam.
He tamam.
Ondan aldım.
Bu da
Tamam.
Bu da şey, o şarkıcıdan aldım. He. Bir daha bir tişörtüm var.
bu ne kadar?
E <laughs> yani ben sana söyleyeyim mi?
<laughs> Tamam.
bin şu an bin.
Yok bin değil bu. sekiz yüz falan.
Tamam sekiz yüz. Tişört iki yüz elli. Şu an bu pantol bin beş yüz lira falandır.
Tamam.
iki bin lira falandır. Ne yaptı? sekiz yüz, bin, üç bin. Şu an ayakkabı üç, altı bin lira falan kombinin.
Atakan'ın kombin mi altı bin?
altı bin kombi. Evet.
Sen söyle bakayım.
Yok bu arada fazla söyledin. altı bin daha iyi.
Markaları söylemeyeceğim ben.
Neyse torpil yap. Evet.
Hesap kimde videosunda Atakan aldı.
<laughs>
on bin lira.
Tamam. Evet.
Basma hakkım var. Ben aldım ya. <laughs>
Salak mısınız oğlum siz ya? Böyle bir şey yapabilir misin ya? Baksana abi ya.
O yaptı. Ben hiç basmadım.
Ben çekmiyorum.
Tamam gel gel gel.
Hayır söylemiyorum ya.
Gel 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 yapıyoruz.
Tamam tamam.
Beraber yapıyoruz gel.
Kardeşim kombinin kaç para?
Beraber yapıyoruz. <laughs> Gel gel.
Oğlum niye basıyorsun ayakkabıma ya?
Kanka özür dilerim lan. Affet.
Hediye geldi.
Tamam ben sana söyleyeyim. Bu muhtemelen şu an üç bin lira falandır.
Daha fazla.
üç, dört, dört lira bir şey.
Daha fazla.
Tamam dört lira bir şeydir. iki yüz elli T L.
Bilinen marka. Hayır, şarkıyı söyleyen kadın.
Tamam bin T L çünkü şey.
bin T L mi?
O kod, kod, kod değil kanka.
iki yüz T L. yüz T L.
Ya oğlum biliyorum. Oğlum seni şey yapmıyorum.
elli T L.
Seni şey yapmıyorum oğlum bu.
beş yüz T L.
Hadi gel markete gidelim, markete.
Bak oğlum şamar vururum sana şamar şimdi ha.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Bilal var ya kendi kombini göstermek için.
Oğlum ne alakası var? Ben sana bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Hani bak benimki elli bin lira falan.
dört bin lira diyorum. Değil, değil mi dört bin lira seçim?
dört bin değil.
E kot pantol daha pahalı. Bu kumaş bakayım.
Selamünaleyküm.
Daha uygun oluyor.
Ay bu daha pahalı
Uygun
Yok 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 abi,
abicim.
oluyor onlar oradan.
ben kombinleri
yüz lira diyor ya.
bin beş yüz lira, bin, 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 bin beş yüz lira bir şey.
tartışıyoruz. Buradan almıştık değil mi
Evet.
Evet.
lan Yusuf?
O zaman şuraya su, su, su yetmiş beş kuruş yazıyordu.
Aha.
Aynısı, aynısı.
Aa su yazıyordu burada yine lan.
Evet, su yetmiş beş kuruş yazıyordu.
Suyu on beş lira. Hadi o zaman ikinci alışverişimiz hayırlı uğurlu olsun.
Tamam al da gel abi.
Hadi bakalım.
Kim almıştı suyu?
Atakan al.
Kim almıştı suyu?
Yok sen almıştın Bilal.
Ben almıştım Selam.
Paran var mı?
iki yüz T L'm var.
Bilal'e de kendi kombinleri söyleyelim diye bunu yaptı.
Yemin ederim sana. Böyle yapıyor bana bak. yüz lira.
Yemin ediyorum hiç öyle bir şey yapmadım.
yüz lira.
İlk başta, hayır, ilk başta iki yüz elli kızdırmak için yaptım ama sonra sonra bin beş yüz lira falandır üstündeki.
Dur dur onu biraz onu biraz şey yapalım, yüceltelim o zaman.
Tamam tamam.
Onu biraz onu biraz yücelt.
Bilal'in kombinine de bakalım.
Abi çok pahalı.
Yok, bakmıyorum.
Senin hesabın yetmez onun hesabı şey yapma. Nasılsın abi, kolay gelsin.
Selamünaleyküm, kolay gelsin
Eyvallah.
O zaman da
abi.
Atakan, Atakan hatta sudan istemişti senden.
o zaman o zaman da dükkan onlardaymış.
Biz çaldık suyunu.
Biraz, biraz da ben içeyim falan demişti.
Burada çalmıştık suyunu.
Biz on sene önce şey.
Atakan çalmıştı sanki, doğru mu Atakan?
Evet. Kolay gelsin abi.
iki bin on altıda yetmiş beş kuruştu.
on sene önce de buradaymış abi.
Evet.
Şimdi ya sen mi vardın o videoda da?
Şu anda on beş.
Aynı. Valla videoda gözüküyor musun?
Vallahi gözüküyordur herhalde ama çok
bir lira.
Gözüküyor musun?
Bu arada bir liraymış Bilal. Yanlışım var.
yetmiş beş kuruş dedi bana.
yetmiş beş kuruş.
bir liraymış.
bir lira mıydı? Pardon. Tamam o zaman sen pahalıya satıyormuşsun reis o zaman.
Kanka yine pahalı. on lirayla on dört lirası değil.
Versene gözümü. Reis ne yaptın adamın üstüne? <laughs> Adamın üstüne döktün.
Aha oğlum dükkanda yapmayın lan şöyle şeyler.
Adamın üstüne döktün. Bir fotoğraf çekil bari. Ayıp ettin ama.
Yani
Ha, hak etti.
özür dilerim gelenlere, çok özür dilerim. Yani bu bu kadar ayıp değil mi?
Bu yaşa gelmiş bu terbiyesizlik yakışmıyor yani. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Benim peki suçum ne?
Bakar mısın arkama?
Peki ne?
Utanmıyorsun değil mi?
<laughs>
Güvenliğe şikayet edeceğim seni abi.
Bir an önce bugün bitmeyecek biliyorsun değil mi?
Tehdit etti beni, gördün mü? Beni tehdit etti.
Bugün bitmeyecek bu arada. Haberin olsun.
Beni tehdit ediyorsun.
Görüyorsun değil mi sırtımı?
Sen aldın mı ya? Hadi gidelim.
Aldım, bitti.
Hadi gidelim.
Kolay gelsin abi. Şimdi suyu alışverişini yaptıktan sonra on beş T L.
Su ne kadar? on beş lira.
Su alışverişini yaptıktan sonra
Gel, ne haber? Nasılsın? Trabzon nasıl gidiyor ya? Sağ ol Eymen.
Bilal Hancı.
Oo kral. Akşam maç var biliyorsun.
Yusuf Kazı Kazancı nerede?
Kazı kazancı inşallah vardır. Adam orada.
Aa, aynı yerinde duruyorlar bak.
Adam, adam orada lan.
Harbiden aynı yerinde duruyor.
<laughs> Bak gelse.
Kaç paraya almıştım kazı kazanı ben o zaman?
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Arkadaşımız kazı kazan alacaktı.
Bak.
Evet abi.
Yok be abi.
Ben o gün kazı kazanı iki bin on altı yılında bir T L'ye almıştım buradan.
Evet.
Şimdi yine kazı kazan alacağım. Kaç para abi?
yüz liradan başlıyor. yüz liradan başlıyor. yüz T L. Abi o, o zaman o zamanki lazım bize.
Abi
Bu kazı kazan eski kazı kazan. Bu mu? Tamam yüz lira. Zaten hepsi yüz lira ya.
su, suya gelen zamla bunun arasındaki fark ne alaka?
Kazı abi. Kazı.
Kazı abi.
Kazı. Kazı bakalım çıkacak mı? sekiz milyon çıkacak bakalım.
Hadi altı yüz lira lan. Oha sekiz milyon abi hazırla.
<laughs>
beş bin yok.
Hoş.
Aha sekiz milyon.
iki sekiz.
Bir şey yanları da mı kazıyor?
Evet evet bonus. Kolye. Kolye çıktı abi bir tane.
Vay be. Ne oldu? Tekrar mı alıyoruz?
Kafasını aldık.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin abi, sağ olun.
Kolay gelsin abi.
<laughs> Ama bak.
Evet. E, kaçtı? Vapur kaç para yaptı? Özür diliyorum.
Dur ben hesaplıyorum şu an.
otuz sekiz çarpı üç. Ya demin Fatih yapmıştı ya. yüz on dört.
yüz on dört.
yüz on dört. on beş lira su.
on beş lira su. yüz otuz. yüz yirmi dokuz.
yüz yirmi dokuz. yüz daha iki yüz yirmi dokuzdan gidiyoruz.
iki yüz yirmi dokuz lira. iki yüz yirmi dokuz lira otuz üç kuruş.
iki yüz yirmi dokuzdan gidiyoruz.
iki yüz yirmi dokuz evet.
O bana çok garip geldi. Su bir T L'den ne?
Evet on beş.
Ora on beş, on lira normalde. bir lira on liraya geçmiş.
Ama bu şans oyunu ya. Şans oyununda böyle artmalar olması normal gel değil mi? sekiz milyon lira ödül veriyor.
Olabilir. Belki daha fazla veriyordur.
İlginç.
O zaman belki iki yüz elli bin lira veriyordu.
Değişebilir. Sen gel.
Sebebini söyleyebilirim.
Sebebini söyle.
Şans oyunlarının vergi oranı çok arttırıldı.
Ha.
Ha, mantıklı.
Ha, olabilir. Tamam.
Tamam o zaman haklı.
Onu bilmiyordum.
<laughs> Ne diyeyim yani.
Tabii buyurun.
Hani sahilde bir yerde bir mısır ya da simit almıştık. Sahile doğru inmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mısır, simit.
Mısır, simit. Ya aynı aynı noktaları bulamasak bile şu ana kadar aynı noktaları bulduk ama bulamasak bile en azından yediklerimize bir bakalım.
Ondan sonra geri dönüyorduk. Zaten şeydeydi ya, hemen sahile inmiştik.
Ya bir market gibi bir şey bir şey bir şeyden almıştık onu ya. Bir bakkal gibi bir yerden almıştık yani.
Mısır'ı mı?
Mısır önünde bakkal gibi bir şeyin önünde değil miydi?
Kapısının önünden.
Şimdi arkadaşlar bundan on sene önce, pardon dokuz sene önce o merkezden gelip şurada bir tane mısır satan abi vardı. Şu an tam onun dükkanının önündeyiz.
Gel yanındayız.
Mısır yok ama.
Mısır işini bitirmiş galiba.
Sen sordun mu?
Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Benim abim eyvallah. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, sağ ol, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Davut Başkanım iyi misin? Aslanım abi.
Başkan nasıl?
Ya pardon.
Gel abi eyvallah sana.
Bizi hatırlıyorsun. Sen mi, sen mi vardın o zaman?
Bulamaz mıyım abi?
O, o videoda sen mi?
Ben vardım abi.
Oğlum herkes duruyor olduğu yerde ya.
Ee, dur, abi.
Harbiden ya.
Peki videoda hiç gözükmüş müydün videoda?
Abi biraz böyle bir çıtırdan yandan böyle gözükmüştü.
O yüzden hani bakacağım, kendine bir daha bakarsın, karşılaştıracağız bu videoda izlerken.
Yandan böyle abi. Tamam abi.
Nasıl yaşlandın mı diye.
Biz on sene önce buradan mısır almıştık. Paramız yoktu. üç kişi para birleştirip mısır satmıştın bize.
Biliyorum. Biliyorum abi.
üç tane istemiştik, vermemişti.
Par par parçaladım abi.
Ulan birer tane vermedin o zaman bize. Alın arkadaşlar demedim mi?
Ya ne bileyim abi ya. İşte aklımıza, aklımıza gelmedi işte biliyor musun?
Mısır satmıyor mu artık?
Abi zabıta şey yaptı.
Ha.
Aa!
Ha, tabii ondan dolayı.
Riskli işler.
Tekel olarak mesela mısır satamazsın galiba, öyle mi?
Ya vallahi yok, işgaliye muhabbeti var ya abi. İşgaliye muhabbeti var ondan dolayı.
Ha şey dükkanın işgaliyesi. Fatih bilir öyle işleri, ben anlamam.
Müşteri geldi ama içeri.
Bakalım abi.
Tamam.
Bakalım abi.
Sen bak gel, biz bekleyelim.
Evet tamam tamam ben
Mısır kaç
Tamam.
geliyorum abi.
paraydı o gün?
Yanlış hatırlamıyorsam on lira vardı galiba.
on yok abi on T L
on lira
on değil
para,
olamaz abi.
pardon.
paramız yoktu bizim.
Doğru on lira vardı.
Ya.
on liraya geziyordunuz siz.
üç lira, üç liraydı mısır.
üç liraya verin.
üç lira.
Kaç paraydı mısır o gün?
Reis ne kadar? üç buçuk lira abi. Siftah niyetine üç lira olsun abi.
üç lira mı? üç lira, üç lira.
Enflasyon kırk lira elli lirası vardır abi.
Şu an elli midir diyorsun?
Şu an mı? Bulacağız şu an, dur.
Buradan alamadıysak
Vallahi ben mısırcı merak ediyorum şu anda.
Mısır bulacağız tabii, mısır almamız lazım.
buradan alamadıysak başka bir yerden mısır almamız lazım.
Mısır almamız lazım. Nerede? Şeyde mi, ötede mi var mısır? Tamam, öbür tarafta var.
Bir şey söyleyeceğim. Aşağı doğru inip sahilde yapmayalım mı?
Orada bulamayız mısırcı.
Çünkü devamında sahile inmiştik.
Ya çok da önemli değil.
Tamam, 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 okey.
Aldıklarımız önemli, kaç para oldu.
Evet abilerim benim. Müşteri gönderdim, uğurladım.
İyi yaptın abi.
Heh, şimdi nasılsın öncelikle?
Buyur abi. Ya vallahi iyiyiz.
İyisin. Kaç yaşındasın?
Yapmışım. yirmi dokuz.
O zaman o
on dokuz.
on dokuz.
yirmi, yirmi yaşındaydın.
Ya doğru öyle oluyor aynen.
Kaçlısın?
yirmi diyelim. doksan beş değil.
yirmi yaşındaydın.
doksan beş.
yirmi yaşındaydın. Vay be kardeşim.
Ben aynı yaş.
Bekar mısın?
Bekarım.
Evlendirelim mi seni buradan?
Yo.
<laughs>
Böyle, böyle iyiyim yani şimdi. Nereden çıkartıyorsunuz?
Ne bileyim Fatih öyle bir gitti ki, giriş yaptı ki.
He ya. Abi o soru niye sordun ya?
Fatih öyle bir giriş yaptı ki.
Ya öyle sorayım dedim.
Ya kurban olurum.
<laughs> Ben dedim belki
Yani canı, canı sağ olsun abim ya. Söyleyebilir tabii ki.
Yok mu mesela bir on sene sonra yine gelip buraya bir video çekmemiz ve senin bize bugün üç tane dondurma ısmarlama, on sene sonra size üç tane dondurma ısmarlamıştım demem demesi.
Ben sana söyleyeyim mi? Isma, ısmarlarım yine ısmarlarım. Sorun yok ya.
paramızı pulumuzu bilmiyorum da inşallah on sene sonra sağlık sıhhat olarak da şu, şu iyilikte oluruz da birbirimizi görürüz.
Aynen abi. Alev Allah var ya bak.
Kesinlikle.
Söz ver o zaman, on yıl sonra bir daha buluşacağız burada.
Abi inşallah kurban Rabbim var yani.
on yıl sonra buluşuyoruz.
Allah
İnşallah.
Gel sarılalım, gel.
nasip ederse. Gel ben de sana sarılayım abi.
Hep beraber. Yok yok. Bütün abiler arasında hepimizi kucakla.
Aha, abi dur. Dur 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 hop hop o zaman gel ben.
Ha, ha. Yüzünü kaldı bir kamera görsün seni.
Abi dur kaldırıyorum tamam abi.
Ha, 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 ha.
Abi ne yapayım bu?
Bak sıfat bu. Eşkal bu bak.
Abi sıfat bu eşkali bayağı aynen. Beni bulun, beni arayın abi.
on sene sonra. Tamam.
Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Canım abim kendinize çok iyi bakın.
Adın neydi?
Çok teşekkür ederiz.
Adım Melih abi.
Melih.
Melih.
Melih kardeşim.
Eyvallah abim.
on sene sonra görüşürüz.
Ben sizi seviyorum abi.
<laughs> Buralara geldik, uğrarız, uğrarız, uğrarız.
Abi on sene değil ya. Ha yanlış anlamayın abi. Yakına yakına gelin abi. Ona on sene ya.
Peki mısır şu öteden mi alalım, aşağıda var mıdır mısırcı?
Abi aşağıda mısırcı yoktur. O çarşının içinde var.
Tamam
Tamam, tamam.
Ha, vallahi
oraya git.
Sana abi
Hadi
görüşürüz,
Eyvallah sağ ol.
görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Kalbimdesiniz.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Videoda bir tane daha su almışız.
Tamam, finalde o zaman karşıya geçmeden önce bir su daha alırız.
Aynen.
Bir su daha alacağız.
Ondan sonra vapurumuza biner geçeriz abi.
Bir su daha alacağız. Mısır alacağız. Vapura bineceğiz. Tamam. Finalde Atakan cebinde parası kalıyor şerefsizin. Hiç harcamıyordu o videoda.
Dondurma alıyoruz.
Dondurma.
Gidiyorum Fatih ile birlikte dondurma alıyorum. Sen de geliyorsun bizi dövüyorsun. Aa Hakan Çalhanoğlu. Atakan bir fotoğraf çekilebilir.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Tabii kanka.
Trabzonluları sevmiyorum ya. Biz Fenerbahçeliyiz.
Aha. Aa, onu...
Ben seni seviyorum, sıkıntı yok. Benim sevgim ikimize yeter.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sen rahat ol.
Sağ ol.
Hayırlı günler.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Trabzon'un kimle maçı var lan?
Evet, bu akşam Trabzonspor U on dokuz, Barcelona U on dokuz Şampiyonlar Ligi final maçı var. İnşallah bu video yayınlandığında çocuklar kupayı almış olur. Buraya kadar gelmiş olmaları bile çok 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 güzel bir şey. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Alınlarından öpüyorum. Ülkenin gururu onlar.
Kırmızıda geçilmez abi.
Oğlum büyük medeniyet lan sizin yaptığınız.
Yeşil yandı, yürüyelim şimdi.
Kırmızıda geçen, kırmızıda geçen.
Oğlum sen niye kırmızıda geçiyorsun lan?
Ya, e, ha öyle bir
Kırmızıda geçtim çünkü canım öyle istedi.
Oğlum bu ülke var ya, bu
şey yok.
Canım öyle istedi.
ülke var ya.
Aynen benim gibiler yüzünden gelişmiyor, tamam mı?
Bu bak ben benim iki bin on altıda aldığım o kazı kazan bugün yüz T L'si senin yüzünden.
<laughs> Kırmızı ışıkta geçtim diye.
<laughs> Yavaş kırmızıda geç.
Geçme kırmızıda. Avrupa'da böyle bir şey yok. Adamlar yeşili bekliyor. Yol boş da olsa geçmiyorlar.
Abicim yeşili bekleyip bekle.
Geçmiyorlar.
Ben beklemiyorum anasını satayım.
Yol boş da olsa geçmiyorlar yani.
Bence ha hani hepiniz bekleyin, ben malım.
Avrupa'da böyle bir şey yok.
Kusura bakmayın ama
Dur bekle kırmızı. Abi biz bekleriz. Biz cahil değiliz çünkü.
yanıp sönüyor zaten daha. Şu an yanı geçebiliyorsun şu an.
Kırmızı yanarken durman lazım.
O kadar şey biliyorsa sağdan gidecek, soldan değil.
Değil mi? Heh.
Evet, onu da söyle.
Dalga geçiyor bir de benden. Teşekkürler abi.
Aferin lan sana. Aferin lan sana. Kırmızı yandığı için durdun. Geçebilirdin halbuki. Geçmedin ama. Bak bak görüyor musun bak. Amcayı gördün mü? Ya araba geçse vursa. Bekleyeceksin. Bu yeşil niye yanmıyor?
Sen ben biz varsak bu ülke fırlar yani. Tutamayız bu ülkeyi.
Sarılabilir miyim sana? Gördün mü? Böyle. Evet babacığım. Mısır bulmadan bu video, bu videonun misyonu şu an
Sen deli misin oğlum?
Tamam, bir tane su
mısır bulacaklar. Koçan mısır.
Mısır buluyor.
almıştık. Bak bir tane su almıştık.
Koçan mısır.
Eminönü'nü yok abi.
Koçan mısır. Koçan mısır.
Bak bir tane su almıştık.
Bu arada Beşiktaş'ta mısır var biliyorsun değil mi?
Suyu al.
Beşiktaş İskele'de mısır var.
Bak gördün mü?
Abi öğrenemez miyiz?
Var var, hatırladım.
Birazcık.
Beşiktaş meydanda kesin vardı.
Bu arada ben de Beşiktaş meydanı olduğunu düşünüyorum. Yüksek, yüksek ihtimalle.
O zaman suyla mısırı oradan alalım.
O zaman vapura binelim. Geçelim karşıya.
Şimdi şurada mısırcı illaki var.
Bir halay halay. Bak Kadıköy, Kadıköy vapurun orada halay çekmezse ama Twitter'a düşeriz.
Bir halaya girelim ya. Bir halay olmalı abi. Bir halay çekilmeli ya.
<laughs> Twitter'a düşeriz.
Çekelim abi. Şurada bir halay ya.
Bunlar İstanbul'u bozdular falan.
Hadi bir halay.
Şöyle şöyle.
Atakan, Atakan. <laughs> Abi bir şey ikram edelim diyor. Bedava ikram. İkram diyor.
Halay iptal.
Mısır mısır.
Halayıp da. İkram değil mi? Para vermeyeceğiz.
Abi ne parası?
Çünkü paramız kalmadı hiç. Sıfır. Sıfır T L.
Sıfır, sıfır T L'ye bir gün geçirmeye geçecek.
Estağfurullah abi. Düşünmen yeter.
Hoş bulduk. Tamam. Şaka yapıyoruz şaka ya.
Hiçbir
Canının sağlığı, teşekkür
Senin senin
şey yemeyeceğiz.
ederiz abi.
güzel teklifin yeter. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Düşünmen yeter vallahi.
Limonatan var mı limonata? Bir limonata içerim bak.
Ben içmeyeceğim.
Orayı koyacaktık bu arada.
Gerçekten.
Evet.
Bak şimdi. T nerede fotoğraf çekindik? Fotoğraf çekinirken böyle yaptı. Ben Trabzonları sevmiyorum dedi, tamam mı, yüzüme karşı.
Trabzonluları sevmiyorum ya. Biz Fenerbahçeliyiz.
Benim sevgim ikimize yeter.
Teşekkür ederim.
Sen rahat ol.
Sağ ol.
Dedim olsun, benim sevgim ikimize de yeter.
Ama geri geldi. Ama geri geldi.
Üzüldüm. <laughs> Canı, canı, canı sıkılmış, üzülmüş T peşimize buraya kadar geldi.
Üzüldüm.
Sizle beraber karşıya geçeceğim.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Ya hepimiz.
Beni mi Trabzonları?
Trabzon şehri yeryüzünden silinmesin.
Sen
<laughs>
Beraber gidiyoruz ha?
bütün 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 memleket bizim oğlum. Herkes bizim. Memleketçilik yok.
Aynen öyle.
Güzel, hepimiz seveceğiz birbirimizi.
Evet, alkış.
Fatih Yasin, güzel gündü.
Evet.
Mısırımızı alalım. Mısır, biz, bu videonun bu videodaki şu andaki tek misyon, vizyon, her şeyimiz mısır almak.
Mısırımız, bir de suyumuz. Mısırımızı almak, suyumuzu almak, bir de Magnum dondurmamızı almak.
Alacağız.
İnene kadar bir elde atalım mı?
Atalım. Aa mısır, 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 mısır belki.
Aha mısır, aha mısır oğlum. Aha mısır oğlum. Aha mısır direkt oğlum ben.
Vallahi lan direkt mısırı bulduk.
Selamünaleyküm. Abi nasılsın?
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Abi bize bir tane mısır verir misin? Haşlanmış değil mi?
Haşlanmış, haşlanmış.
Haşlanmış değil mi?
Haşlanmış abi. Ne kadar abi? Bir haşlanmış mısır?
elli lira.
elli lira.
elli. Abi bir tane alacağız, üçe böleceğiz.
Abi bize bir tane
Biz bir tane alalım, biz böleriz o zaman.
hallederiz onu. Sen güzel bir tuzlu onu bize abi. Süt mısır. Süt. Ver bakayım. Süt mısır.
Süt mısır.
Yanar, ağzın yanar. Dikkat et.
Kolay gelsin abi.
Evet, teşekkür ederim. Onu bana ver.
Oo.
Biz mısırı e, iki bin on altıda kaç paraya almıştık?
Teşekkürler abi, sağ olasın. üç lira.
üç T L.
Şu an elli lira.
Bu arada hemen hemen her şey on beş katı olmuş.
O mısır çok iyiymiş lan.
Hı? Muazzam lan. Ne diyorsun lan?
İyi değil.
Çok güzeldi mısır. Şunu çöpe atayım. Evet abi.
Evet dostlar, mısırımızı yedik. Son bir suyumuzu alacağız.
Bir kafa taslak final bakalım nedir?
Kabataslak bir hesap yapalım. Bir an
otuz sekiz çarpı altı.
Niye otuz sekiz çarpı altı?
git gel.
üç git gel.
Ha doğru, tamam. otuz sekiz virgül on bir çarpı altı.
otuz sekiz ya. kırk ayıp hatta ya.
otuz sekiz çarpı altı eşittir iki yüz yirmi sekiz T L.
Evet. Tamam. on beşte artı on beş artı elli artı yüz. yüz kazı kazan.
T L.
Tamam.
üç yüz doksan üç. Bir tane de Magnum alacaksın. Bir tane de su.
Bir tane değil ya.
İki tane mi almıştınız?
Magnum iki tane aldık.
üç Magnum bir de su. Kaç yaptı şu anda?
Evet. üç yüz doksan üç T L.
üç yüz doksan üç. O zamanın otuz T L'si. Tamam. Hemen hemen her şey çarpı on beş olmuş ya.
Vaka vaka ee, Bilal abi, Bilal abi. Hoş geldin abi, Bilal abi. E, e, vaka vaka ee, Bilal abi, Bilal abi. Hoş geldin abi, Garip abi.
E adama bir şey vermeyecek misin be ya?
E, e,
Var mı?
Var sende.
vaka vaka ee, Bilal abi, Bilal abi. Hoş geldin abi.
Bilal abi. E, e.
James Bond, Brad Pitt, Karadeniz Rüzgarı, İstanbul'un kralı.
Var mı? Versene.
Bilal abi, e, e, vaka vaka, e.
Bak şöyle yaptın mı güzel oluyor bak şöyle.
Atakan abi nerede? Bana Atakan abi de lazım. Neredesin Atakan Bey?
Burada burada.
Atakan Reis. E, e, vaka vaka, e.
E, e, koş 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 koş. Koş koş koş. Koş lan koş koş lan koş koş.
Atakan abi gel buraya. Atakan abi. Gel buraya Atakan abi gel.
Nasıl kaçıyor bak bak.
Canlı yayını
Kolay gelsin kardeşim benim.
Allah'a tabii.
Eyvallah abi, Allah'a emanet.
Kaçıyor, nasıl kaçıyor görüyor musun?
Nasıl kaçtım ama?
O fenasın lan sen. Böyle şeyleri var ya, önden ayıkıyorsun.
Arkadan izledim dedim. Hemen şöyle ayıktım dedim ki bu beni yapışır dedim. Fırladım ona.
<laughs>
Ya, ya iyi bir arkadaşımız kardeşimiz.
Reis ne, ne kaçtı öyle ya?
İyi kaçtım.
Reis halı sahada öyle koşmuyorsun ha.
Evet.
Evet, burada Magnum bulduk sonunda. O kadar yer gezdik, bir Magnum bulamadık. Şimdi arkadaşlarım Magnum dondurma almak için içeri girdiler. Alacaklar, gelecekler. Ben de gideyim geleyim, durun. Kaç tane aldın?
üç.
Üç tane klasik Magnum.
Geliyorum.
Ben klasik yemem abi.
Ve evet sevgili arkadaşlar, üç tane o videonun sonunda pahalı dondurma almıştık. İsim vermek istemiyoruz, reklam. Ona bak, şuna var.
Bir tane kart var bir tanesi.
Oo. Abi rezillik.
yetmiş T L tanesi.
Yani totalde dokuz sene önce otuz T L ile üçümüz her şeyi bugün aldık. otuz T L ile günü getirmiştik. Bugün yıl iki bin yirmi beş. Bu videoyu siz izlediğinizde Mayıs ayında olacağız büyük ihtimal. Bugün de aynı şekilde her şeyi aldık ve totalde toplam altı yüz on beş T L'ye günü kapatıyoruz sevgili arkadaşlar. Ne düşünüyorsun? İlk yorum senden olsun.
Yani hiçbir şey yapmadan altı yüz lira harcamak biraz, yani hiçbir şey derken yine gittik geldik ama gezdik.
Gezdik.
Yani güzel ama vapur keyfi yaptık, maç yaptık, Goal Battle oynadık. Ondan sonra karşıya geçtik, mısır yiyemedik, geri geldik, mısır yedik.
on sene önce otuz T L yaptık, bugün altı yüz on beş T L yaptık.
Kazı kazan kazıdık.
Ne diyorsun yani?
iki yüz, iki yüz, iki yüz böl.
Normal mi?
Günlük iki yüz lira.
O, o he.
Rezalet anasını satayım.
Ama
Benim düşüncem.
Ondan önceki on senede nasıldı peki?
Bilmiyorum.
daha iyiydi. Hele zaten Türkiye altın çağını yaşıyordu iki bin on beş iki bin on altılarda.
Doğru.
Dolar iki lira falan, iki üç lira çok iyiydik yani.
Doğru.
Umarım düzelecek her şey. Herkes için çok güzel günler olur.
Ama çok keyifli bir videoydu.
Güzel.
Ben çok keyif aldım.
Yani biz zaten bir anı, anı olsun. Bak hani bakalım ne, ne değişti, ne bitti.
Umarım bir on sene sonra yine tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim ve sizleri seviyoruz.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.